Alo.
İyi akşamlar. Elektrik arıza bildirimi nasıl yardımcı olabilirim efendim?
Elektrik arıza.
Evet.
Al- Bu elektrik 20 gündür gidip geliyor saat 5'te geliyor. Biz 20 gündür banyo yapamıyoruz.
Ee, hitap edebilmek için isminizi rica edebilir miyim?
İsim?
İsim, soy isim nedir efendim?
Selim Abik Lao.
Selim Bey, soy isminizi tekrardan rica edebilir miyim?
Selim Abik.
Selim Bey, soy isminizi anlayamıyorum. Tek tek kodlayabilir misiniz?
Nasıl tek tek?
Tek tek harf harf kodlayabilir misiniz? Sesinizi çünkü tam alamıyorum.
Selim Abik'tir. Tek tek nasıl söyleyeceğim? Hani sen söyle.
Harf harf.
Ma soy ismi baş harfi yok lan ben Selim Abik.
Harf harf söylemeniz gerekiyor efendim.
Abik ya. A. A.
A.
Evet.
O diğeri nedir?
B. Bursa.
A.
Adana.
Evet.
Adana.
Adana.
B harfi Bursa.
Evet.
Bursa.
Evet.
İzmir.
İzmir.
Bir de Kastamonu K.
O Kastamonu.
Ha, abi.
Selim Abik. Doğru mu anlıyorum?
Doğrudur.
Tamam efendim. Telefon numarası rica edebilir miyim?
0500 5
Evet. Evet.
7
Tamam efendim. Kontrol ediyorum. Hatta kalın lütfen. Tam olarak şikayetiniz neydi Selim Bey?
Vallahi şikayetimiz bu elektriktir. Başka erken bitirirse çok iyidir.
Ee, elektrik kesintiniz mi mevcut efendim?
Evet evet bu elektrik e, bitirse biz bu banyo yapamıyorum. Bir 20 gündür banyo yapamıyorum.
Ee, anlıyorum. Tamam. Şikayetinizi yetkili birimlere iletelim. Ee, doğum yeriniz neresidir?
Doğum yeri? Doğum yeri. Ma doğum yerim nerededir? Mardin Artuklu Konaklı Mahalle.
Tamam efendim. Çok kısa bekleteceğim sizi hatta. TC kimlik numaranızı rica edebilir miyim?
4380.
Tamamını söyleyebilir misiniz?
Tamam bilmiyorum.
Tek tek hepsini tekrardan en baştan söyleyebilir misiniz?
Tek tek.
Evet, TC'nizin hepsini tek tek söyleyebilir misiniz?
TC'ni söylüyor.
La bizim okuma yazma yoktur.
Tamam, yanınızda yardımcı olabilecek herhangi birisi var mı?
Vallahi yanımda da hanım da onu da okuma yazma yok.
Neyi nerede?
Peki anne kızlık soyadınızı söyleyebilir misiniz?
Ee, ne? Anne kızı ne?
Anne kızlık soyadı.
La abik abik bizim hepimiz abiktir aile abiktir la.
Tamam efendim, çok...
Anne kızlık soy ismi, kızlık soy ismi.
Kızı ne?
Annenin evlenmeden önceki soy ismi.
Ben ne bileyim anam evlenmede ben neredeydim?
Ee, Selim Bey, doğum tarihinizi peki ay yıl gün olarak alabilir miyim?
Efendim? Doğum ne?
Doğum tarihinizi ay ve yıl olarak alabilir miyim?
Doğum tarihini gün, ay, yıl. Gün, ay, yıl.
La bu ne bana soruyor la? Ben bilmiyorum hangi yıldır hangi nedir bu?
Hangi yıl? Hangi yılda doğdun?
Ama biz biliyoruz la.
Kaç?
Bilmiyoruz. Ben 1959'luyum.
Tamam hangi ay?
Ama ay ne biliyorum la?
Gün?
Aha.
Ay bilmiyorum gün diyor. Ya böyle burada biz böyle bir şey bilmiyoruz la. Vallahi elektrik bu 20 gündür e, düzeltmedi bu elektrik. Saat 5'te geliyor. Biz mahvolduk. Banyo yapamıyorum.
Selim Bey fatura sizin üzerinize mi kayıtlıydı?
Evet.
Tamam efendim. Çok kısa tekrardan bekleteceğim. Selim Bey kontrol ettiğimde bölgenizde şu an bir elektrik çalışması olduğu için ara ara kesintileriniz olabilir. En kısa sürede e, işlemlerimiz son bulacaktır efendim.
E, sağ ol Allah razı olsun.
E, Selim Bey yardımcı olmamı istediğiniz farklı bir konu var mıydı?
Ha, kapatın.
Anlatın derdini.
Ha.
Tamam çözerler.
Ha.
Birkaç güne çözerler. Çalışma varmış altyapı çalışması.
Ha.
Birkaç güne çözerler.